Birleşin, devrim için savaşın. İşçiler birleşin, devrim için savaşın. Sahibi olduğu, kendi geleceklerini özgürce belirlediği koşullara sahip değilse o sendika ne yazık ki işçilerin sendikası olmaktan çıkıyor, patronların sendikası oluyor. Eğer gerçekten bu ülkede sınıf sendikacılığı varsa kendilerine asgari ücreti uygun görürler, bakan maaşı almazlar. Ben tam bilmiyorum ama duyduğum kadarıyla 28 milyar 800 milyon lira maaş alıyormuş Türk İş Başkanı. Cumhurbaşkanı 16 milyarın üzerinde maaş alıyor. Öyle mi? Öyle mi arkadaşlar? Açlık sınırı 800 milyon lira. Öyle mi? Yoksulluk sınırı 2 milyar lira. Öyle mi? Ben mi yazıyorum bunları? Bunlar bu ülkede olmuyor mu? Neden işçilere 435 lirayı sendikasız, sigortasız, örgütsüz, açlık, sefalet içinde katliamlara maruz kalacak bir şekilde çalıştırıyorlar?
Bütün işçiler bilsin.
Niçin bunu arkadaşlar? Lütfen bunları bilin. Bu ülkede bakan maaşı, Cumhurbaşkanı maaşı 16 milyar liranın üzerinde biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Sendika başkanlarının maaşları 28 milyar 800 milyon olduğu söyleniyor Türk İş Başkanı'nın. En küçük bir şube başkanının maaşı 5 milyar, 10 milyar. Onları besleyen işçilere ise asgari ücreti reva görüyorlar. Arkadaşlar, onun için diyorum ki ben size, bağımsız örgütlenmelerinizi örgütleyin. Devrimci işçi komitelerinde örgütlenin. Başka çaremiz yok. Yok. Yaşasın! Devrim için savaşın! İşçiler birleşin! Devrim için savaşın!
Hakkını alması için kitleyi bilinçlendirin. Bizlerin ellerindedir gelen ışıklı günler. Bizlerin ellerindedir gelen ışıklı günler. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda bir kağıt gibi erir gider. Devrimin şanlı yolunda bir kağıt gibi erir gider. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.